Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Antalya Havalimanı'na inmiş bulunmaktayım. Bakalım havalimanında şimdi hat değiştireceğim. Antalya'dan başka bir yere daha geçiş yapacağız. Umarım neler olacağını hep beraber göreceğiz. Şimdi asıl olayımız şu. Kayahan öldükten sonra neden kimse de gelmedi? Ailesinden niye gelen giden olmadı? Sadece niye Aslı geldi? Ve Aslı'yı o kadar laf ettiler. Yok ondan sonra sen pavyoncusun, yok şöylesin, yok böylesin. Yok biz seninle idare edemiyoruz, yok ailenle şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan filan diye. Ama ve lakin nedense bu kız sevdiğinin uğruna daha Iğdır'a kadar gelip cenazesine katıldı ve ağladığı şekli görmeniz lazım arkadaşlar. Çok fenaydı. Ama ve lakin ailesine sorsak bu kız bizim gelinimiz olamaz. Bu bizim için böyle öyle olamaz, böyle olamaz. Bizim eski gelinimiz var. Biz onu seviyoruz, onu istiyoruz. Yok o şekil, yok bu şekil, yok şu şekil. Değişik değişik konuşmalar yapıldı ve kız devamlı istenilmediği halde birisini sevdi ve sevdiğinden ayrılmak zorunda kaldı.